Evet.
Biz hatayı nerede yapıyoruz biliyor musun?
Evet, evet.
Hiç kimsenin kapısında doğru bir şeysi olmaz.
İlaç mı?
İlacı. Ama ne zaman kuşlar hastalanmaya başladı, ne zaman ölmeye başladı. Bir de şu var. Ya kardeş, hepimizin kuşları değerli değil mi? Yani kendi gözümüzde.
Evet, evet ustam.
Yeri geliyor dünyalar kadar para verip Türkiye'den getirtiyor. Yeri geliyor buradan bir sürü para alıyor, veriyoruz.
Evet.
Bak kardeş, örnek veriyorum, şu kuş hasta mı? Bunun bokunu al. Hangi doktora gidersen git, 7,5 lira mı 8 liraya mı bakıyor, teleskopuna mikroskopuna bakıyor. Diyor ki senin kuşunda su hastalık var diyor. İstersen ben vereyim diyor ilacı. İstersen başka yerde temin diyor. 9 lira la.
Ben Doktor Schleif'e götürüyorum.
Heh, bak ama biz bunu yapmıyoruz.
Yo ya, bilmeden yapmıyorduk yani öyle diyelim yani. Hep tecrübe.
Ne yapıyorduk biz?
Evet.
Ben geliyordum sana diyordum ki ya benim kuşum hasta ölüyor. Bak sen de diyorsun ki ya bende de bir öyle bir şey olduydu.
Bravo. He.
Ben şunu verdim.
Kusuyor mu? İşte efendim ishal mı?
Aynı hastalık değil. Sen diyorsun ki bana yaradı.
Bravo.
Benim abi olabilir.
Evet.
Sen belki orni hastalığı vardır. Orni ilacı vermişsindir.
Evet.
Ama bendeki kolidir.
Eyvallah.
Sen de diyorsun ki ya benimki de öyle sıçtı affedersin. Benimki de öyle büzüşüyordu.
Evet.
Ben şu ilaçları verdim düzeldi. Senden bir ilaç dene. Tavsiye örnek veriyorum.
Evet.
Öbürü diyor ki şundan bir dene dene. Lan doktor kaç kilometrede la? Her hafta ihaleye gidiyoruz koştur koştur.
Evet.
Kuşçulara gidiyoruz. Öyle değil mi kardeş?
Evet ustam.
Bugün ücreti bugün ne demek 70-80 kilometre kuş izlemeye gidiyoruz.
Evet.
Ama değer dediğimiz şey, gözümle baktığımız şey, en iyisi bizde dediğimiz şeyin ölmesini de böyle gözümüzle bakıyoruz.
Şimdi usta sen niye daha ileridesin? Sen biraz hani bunun detaylarına giriyorsun. Mesela demin anlattığın gibi mesela işte Orni, Orni DS veya işte bilmem ne. Sen bizim git yani ben kendi şahsıma ben normalde dediğim gibi Doktor Schleif'ten 2-3 sene oldu tanışalı. Ondan önce de işte bu 4x1 mucize bir ilaçtı. Neden bu piyasadan kaldırıldı, yasaklandı çoğu yerlerde onu da bilmiyorum. Çok hani bunu kullanıp da hayvanlar bundan fayda gördükleri için o insanlar görevlerini yapamıyorlar veya eksik kalıyor. Aşılar çıktı.
Ya.
O da bilmiyorum. Onun sebebi ne ustam? Bu ne?
Bak demin ben sana bu 4 çarpı Doktor Slavs'tan şeyimi anlatıyordum.
Evet ustam.
Kuşlar su topluyor kardeş. Bütün kümes.
Evet. Evet.
Bir ölü ekesi mekesi yok. Bak bir de bunda bu virüste öyle bir şey var ki. Bir yaşına kadar bak bir yaşına kadar 9 aylığa kadar aldığın o seneki bütün yavrularını etkiliyor. Bütün yavruların ölüyor. Ekelerine bir şey olmuyor. Niye olmuyor? Ekeleri biz daha önceden mesela her sene aşılıyoruz ya.
Evet ustam.
Ekeleri aşıladığımızda onlara fazla etki etmiyor. Hafif bir sarsılıyorlar geçiyor. Ama 9 yaş 9
Oo, bu da aynı o ballı gibi transit.
Yukarıdakinin kardeşi.
Gidecek ha?
Yukarıdakinin kanadı yok bunun bak.
Ya gitmek istiyor.
Demin miskinin torunu bu.
Evet. Tamam.
Yine konuyu dağıttım. <laughs> Hani dedim ki ya kuşlarım ölüyor.
Evet usta.
Aşı vurdun mu dedi. Ne aşısı dedim, ben aşı maşı bilmiyorum. Ya dedi aşı vurmazsanız siz Türkler dedi böyle bak aynen bu şekil.
Evet.
Bilmiyorum, gerçekten bilmiyordum. Kaçı kaç kuruş. İçeride vallahi buzdolabı aşıyla dolu. Kaçı kaç kuruş bilmediğimizden kardeş, görmediğimizden.
Evet. Abi bu o kadar hastalık da yoktu. Çünkü kimse kimse kuş vermiyordu, gidip gelmiyordu. İhaleler çok yoktu. Bir de sen zamanı da geriye dön. Ta ileriye gidersen yani bilmiyorum kardeşim yani kuşlar artık yani şuraya bir kuş konsun.
Hastalık alabilir abi.
Yani hani bilmiyorum eskiden fazla kuşçu yoktu.
Ya. Bak demin yabaniyi gördüm ya. Abi getirip çok getiriyor, bir de bilinçsiz yapıyoruz. Kuş demin ne dedik?
Evet.
Sen orada havada bakıyorum ya kuş taş gibi kaldırıp atırıyoruz. Ama
Demin yağmur yağıyordu mesela, fırtına yağmur vardı. Gökler hani kapkaranlıktı. Şimdi diyecekler bu adam başka günde mi geldi? Aynı gündeyiz, yarım saat irelideyiz.
<laughs> aynı gün. Ya. Bak şimdi şöyle bir şey var. Biz kuşçular olaraktan çenede şahaneyiz.
Oh.
Çenede şahaneyiz derken sen de dersin hiçbir kuşçu demez ki ya ben kuşu falan yerden getirdiğim zaman lambır lambır atıyorum demez. Bendir bir ayrı göze koyuyorum. Bir hafta 10 gün tedavi. Vallahi de yalan, billahi de yalan. Bak
Bak
%10'u yapıyordur.
şöyle bir şey diyeyim.
Bak %10'u onu hani senden bu kuş geldi ya, karantinaya alıyordur, ilacını veriyordur, bakımını yapıyordur.
<laughs> Evet. Evet.
Bir hafta 10 gün sonra kuşun durumuna göre ondan sonra kümesine, bu %10'dur kardeş.
Evet ustam.
Senden getirdiği günü eşe atan insanlar var. Bakıyor kuş sağlıklı. 2 gün bekleyemiyoruz. 2 gün. Bak çok açık ve net söylüyorum. 2 gün şu kuşu bir karantinaya alalım. Bu kuş bir hafta artık ne ilacıysa parastop verirsin. Hani öyle bir şeyle de parastop verirsin. Parastopunu veririz. Kuşun içi dışı temizlenir. Ondan sonra kümesime katalım diyenin sayısı belki %10'dur.
Evet.
Bak istisnalar hariç. Ya o adam kuş ya havada aldım diyor. Kuş taş gibiydi diyor. Kaldır getir. Demin ne dedik?
Evet.
Onun bakterisi ayrı, bunun bakterisi ayrı.
Evet.
Onun için doktor Sülayş'e götürdüm ben o kuşu. Pisliğini götürdüm. Sen de adını kulü var dedi. Kuşlarını aşılamamışsın. Ben aşı bilmiyorum. Ne yapacağız dedim. Aşıyı vuracaksın. O beyaz aşı var ya.
Evet.
Bunu vuracaksın dedi.
Paramixo mu?
Ha.
Evet.
Ondan sonra Baytril verdi. Sularına dedi. Baytril katacağım. Bak demek aynı şeye geldik. Virüse şey veriyorlar.
Bay
Artık antibiyotik. Baytril antibiyotikadır.
yani. Ya onun dozajları var. Yani bir hekime yani he, yani böyle kafanıza göre bir ilaç uygulamayın genç kardeşlerim.
Bir litre bir litre, bir litreye bir milim. Yok. Kesinlikle, kesinlikle.
Biz böyle kendi aramızda konuşuyoruz. Yani abiniz size bir şey.
Ya, kesinlikle.
Evet.
Mesela o zaman bana bir de Şöyle bir şey var. Baytırıl'da da birazdan gösteririm. %5'liği var, %10'luğu var. Kuşlar için olan kesinlikle, kesinlikle.
Kısırlık yapıyor arkadaşlar. Bak bunu yapmayın arkadaş. Del Mustafa. Yani ben bilmişlik yapmayayım da.
Abi kısırlık yapar. Bak ben onu anlatıyordum.
Evet.
Adam dedi ki sularına 1 litre suya 1 cc mi diyorlar, 1 miligram mı?
Evet. Evet.
Ondan vereceğim. Kuşlarım düzelir mi dedim. Ölen ölür, kalanlar kalır dedi. Aynen bu şekil.
Yanlış yer.
Yok yok. Bu hastalığın şeysi başka çaresi yok. Ölen ölecek dedi kümesinde dedi. Bak bunu söyleyen bana doktor.
Biraz nefes alalım. Dur arkadaşlar, Kapadokyalı'nın yanındayız. Sinire başladık. Şimdi <laughs> biraz Kapadokyalı. Ben de sakinleneyim. Ne diyorsun ulan? <laughs> Arkadaşlar ustamızın yanındayız.
Ben de bir sigara içeyim.
Gerçekten bilgili bir insanın yanındayız.
Ya bilgi usta musta değil mi Allah'ını seversen.
Değil misin ya? Değil misin sen?
Bak bu camiada ben kimden sonra en acemiyim biliyor musun? Bizim grupta bir Efe var ya.
Estağfurullah.
Ondan sonra en acemi benim bak.
Şimdi ben sana kızacağım. Yalan söylüyor arkadaşlar. İlacı benden daha iyi <laughs> anlıyor. Yemin ediyorum ben Allah'ın adına diyorum, yemin ediyorum benden daha iyi anlıyor. Kapadokyalı'nın yanındayız. Bu da bir part olsun.
Hevesim gider çıkartırım. Anlatabiliyor muyum? Benim dediğim kuşlar böyle.
Şu aslanı bir kucağına al ya. Kurban olayım ya. Şu aslanı getir. Senin kuşun batmıyor ya.
Ya o da kuş meraklı, o da meraklı.
Getir şu aslanı getir ya.
Geliyor, geliyor.
Arkadaşlar bir aslan parçası ki yemin ediyorum. Şöyle var ya 1000 tane kuşa tırnağını değişmez.
Hadi git, hadi. Hangi kuş yakalayacaksın?
Abi şuna bak ya.
Hangi kuş yakalayacaksın?
Aslan aslan aslan. Ya aferin aslana bak ya. Kuzu.
Otur, oraya otur. Tamam. <laughs> Abi, bıraktığım zaman dalıyor kümese.
Bravo var ya, var ya aslan ya. Vallahi 1000 kere maşallah. Kuzu Doğan abi biliyor mu? Elde anlıyor mu usta?
Şöyle bir şey var bak. Ne demek istediğim şu. Herkes iyi kötü ya bu kuş güzele benziyor der.
Ya şimdi bu 1000 kere maşallah yakışıklı bu. Şimdi kuşları anladığı zaman Doğan abi eline aldığı zaman anlıyor mu yani?
Abi hiçbir kuşunu anlayacağını sanmıyorum. Bak Doğan abi Türkiye'de kuşu uçurtur, izler.
Tamam tamam. Evet ustam.
Bak izlediği kuşu ya, izlediği kuşu, gördüğü kuşu bir de burada abi diyorum.
Miskilerin yumurtasını ele ver. <laughs>
Abi diyorum, abi diyorum hani damızlık yapacaksın mı?
Evet.
Yok diyor, burada diyor bir uçurmam lazım diyor. Burada diyor o kuşu ben diyor bir görmem lazım diyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Hani kuşu havada göreceksin kardeş.
Havada. Arkadaşlar ustamız havada diyor. Aslan parçası da son kesmesi Serdar Kapadokyalı'nın.
Dur oğlum dur dur dur.
Çocuksuz duramıyorum diyor Serdar. Al sana çocuk.
Nasip kısmet abi bu dördüncü.
Allah ya Allah bağışlasın. Gerçekten diyorum. Yani iki şeyden vazgeçemiyor. Bir o küçük evladından, bir de kuşlarından.
Bir de çocuklar.
Bu bölümü de kapatıyoruz. Bir abimizin yanındayız. Bir kardeşimizin yanındayız. İşi gücü rast gelsin. Şu herife de bir maşallah gelir mi? Gelmezse çamaşır makineniz bozulsun. <laughs> Sağ ol Serdar.
Eyvallah.